Çarşambayı sel aldı, bir yar sevdim el aldı, bir yar sevdim el aldı.
Hep beraber. Aman aman,
Keşke sevmez olaydım, elim koynumda kaldı, aman aman, elim koynumda kaldı. Oy neymiş, neymiş, aman aman, kaderim böyleymiş. Gizli sevda çekmesi, aman aman,
ateşten gömleğiymiş. Hep beraber.
Oy neymiş, neymiş, aman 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 aman, kaderim neymiş. Hey! Gizli sevda çekmesi, aman aman, ateşten gömleğiymiş. Çarşamba yollarında kelepçe kollarında, aman aman,
kelepçe kollarında.
Allah canımı alsın
o yarın kollarında,
aman aman, o yarın kollarında. Oy neymiş, neymiş, aman aman, kaderim böyleymiş.
Gizli sevda
çekmesi, Aman aman
ateşten
gömleğiymiş. Oy
neymiş, neymiş aman aman, kaderim
böyleymiş.
Gizli
sevda
çekmesi aman aman, ateşten gömleğiymiş. Bravo.
Erol.
İskenderun.
Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde, bir türlü kendimi avutamadım. Kaç gece ağladım böyle sessizce, ne yaptımsa seni unutamadım. Ne yaptımsa seni unutamadım. Kim bilir kimler var şimdi kalbimde, sen beni unuttun çoktan belki de. Ben hala yaşarım eski günlerde. Her şeyde sen varsın, unutamadım. Her şeyde sen varsın, unutamadım. Her seven zamanla, ah her sevgi zamanla bitermiş derler.
Allah!
Her sevgi zamanla biter dediler. Benimki bitmedi, anlayamadım. Kaç gece ağladım böyle sessizce. Ne yaptımsa seni unutamadım. Ne yaptımsa seni unutamadım.
Kim bilir kimler var şimdi kalbimde. Sen beni unuttun çoktan belki de. Ben hala yaşarım eski günlerde. Her şeyde sen varsın, unutamadım.
Hadi.
Kim bilir kimler var şimdi kalbimde. Sen beni unuttun çoktan belki de. Ben hala yaşarım eski günlerde.
Kapatma.
Her şeyde sen varsın,
Unutamazsın.
Her şeyde sen varsın.
Apo'dan, Özgülen Restoran'dan, kebaptan mutluluklar size, iyi Ramazanlar. Ada TV'de olun her gün Ramazan'da 20.30'da bir akıllı, bir deli. Efendim mutluluklar sizin olsun diliyoruz.
Olsun, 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 olsun. Tüm güzellikler sizlerin olsun. Hoşça kalın.
Hadi Apo.